Biz İslam'ı Medine'ye hapsedersek cinayet işlemiş oluruz. Mekke'de Kabe'nin etrafında tavaf etmek İslam'ın emirlerinden bir emirdir. Yüce bir emirdir. Ama dünyayı da Allah'a kulluk etrafında çevirmek en az tavaf kadar mübarek bir emirdir. İslam'ı eğer biz bir emriyle alıp yola devam edersek, bir çocuk doğarken kolunu eline almış bebe, ebe eline kolunu almış, kolunu kesmiş, çocuğu yakaladık gidiyoruz der. Çocuğun gerisi anasının karnında, ebe koparmış elini, çocuk geldi diyor. Çocuk gelmedi, çocuğun eli geldi. Ramazan-ı Şerif'te iftar vermek ve bunu İslam zannetmek tek başına, sadece bebeğin elini alınca bebek geldi demek gibi bir şey. Şu kadar ayeti olan Kur'an'ın kaç ayetinde, kaç emrinde iftar vermek var? İftar vermek kaçta kaçı? Sahur yemeği kaçta kaçı? İslam hayattır. Nerede nefes alıyorsa insan, orada Allah'ın hükmü olmalıdır. Birinci safta görünmek nasıl Müslümanlıksa camide iken, ticarette de komşular tarafından vefalı, sadık, yalanı yok, hilesi yok, iflas eder batar ama hile yapmaz dedirtmek Müslümanlıktır. İslam, cenazelerde Yasin-i Şerif okuyup gözyaşı akıtmaktır dersek bu iftiradır. Ama elbette cenaze gününde mahşeri hatırlamak, ölümü hatırlamak, eyvah demek, Yasin-i Şerif'i okumak yapılması gereken Müslümanca işlerden birisidir. Düğün günü de Yasin-i Şerif okuduğun zaman, Yasin'e göre düğün yapabildiğin zaman, ağlarken hatırladığın Allah'ı gülerken de hatırlayabildiğin zaman Müslümanlık var demektir. Camilerde Allah dediğin gibi, plajlarda da Allah demek, caddelerde yürürken de Allah'la beraber yürüyebilmek Müslümanlıktır. Ve bu süper bir Müslümanlık. Ashab-ı kiram Müslümanlığı filan değildir. Normal Müslümanlıktır. Müslümanlık budur çünkü. Vay be, ne Müslümanlık varmış, adam camideki takvasıyla caddede yürüyor. Nasıl olacaktı ki Müslümanlık? Hiç bulunmaz bir Müslümanlık değil bu. Normal Müslümanlık budur zaten. Ama biz mahşer yerinde başımıza bela olacak şeyleri düşünürken sadece Ramazan günü sıcak var diye oruç yiyenleri vay kıyamet gününe çekecekler diye düşünüyoruz ya.
Sofraya oturduğunda o sofradakilerle huzur içinde olmayan, annesinin babasının lokmaları evlat sıkıntısından dolayı boğazından geçmeyecek şekilde sofrada matemle oturan anne baba da Ramazan günü oruç yiyen bir insan gibi mahşer sorunu demektir.